Ne, tava mı?
Şu kürdanlar tava ya.
Evet.
Tava şeklinde. Bu da ortasında. Ee, bunlardan sadece iki tane oynatacağız. Ve bunu dışına çıkaracağız.
Evet.
Ama tavanın şekli bozulmayacak. Tava aynı şey.
Tavanın şekli boşulmadan iki tane e, çubuğu oynatacaksın.
Evet, boşulmadan. <laughs>
<laughs> Ya, hadi bakayım yap. E, ben mi deneyeyim?
İlk sen dene.
Tamam dur.
Evet, ilk sen dene. İki tane oynatacaksın. Bu dışında olacak ama tavanın şekli bozulmayacak.
Tamam dur. Dur şimdi ne yapayım? Hmm, dur bir dakika. İki tane oynattım. Şimdi şunu altı, altı, altı olmaz. Aşağıya mı çevireyim? Ha dur. Şunu aldım.
He.
Şuraya koydum.
Evet.
Şunu da aldım. Buraya koydum.
Ama yine içinde.
Yine içinde oldu. Ha, olmadı.
Yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak.
Şimdi olmayacak şekillerini yap.
İlk birinci
O sana olacak şekillerini göster.
olmuyor işte bak, senin dediğin gibi hep böyle sapın ucunu değiştirsen bile olmuyor.
Olmuyor. E.
Çünkü dışında olması lazım şekilde.
Tamam anlat bakalım.
Bak ilk şunu şöyle oynatıyorum. Sonra da ikinci hakkımı oynatıyorum.
Evet.
Ve dışına.
Ee.
<laughs>
He. Tamam.
Bak yine tava.
Yine tava. Ama dışında tamam.
Dışında.